Haddimizi aşmayalım. Bu anne engeli, baba engeli, arkadaş engeli, eş engeli, çocuk engeli. Yani illa hani böyle farklı bir algı yaratılmaya çalışıyor ama öyle değil bu işler. Yani engel deyince, üçüncü kişi engeli deyince hemen böyle bir farklı evli birini sevmek, o da olabilir. Herkes kendi tercihlerinin bedelini öder. O yüzden bunları sorgulamak ya da yorum yapmak ne benim haddime ne de sizlerin haddine. O yüzden lütfen yorumlarımızı yaparken biraz daha e, saygılı yaparsak sevinirim canlarım. Evet, şimdi ilk önce şöyle bir haleti ruhiyesine baktım. Özlemekle geldi. Özlemiş, çok özledim diyor. Ama geri çekilmek zorundaydım. Ve burada biraz bencillik yaptığımın da farkındayım. Ama bu bana aşırı derecede acı veriyor diyen biri var burada. Haleti ruhiyesinde hala da bencillik de var ama. Peki sevgili Katina ne dedi? Bu üçüncü kişi engelleri ortadan kalkıyor mu? Şimdi burada köpek kartı arkadaş, eş, dost, sadakat demektir. Kişi güncel enerjilerinde, düşüncelerinde şu an belki sadakatini göstermeye çalışıyor olabilir. Kendini bir şeylere karşı ispatlamaya çalışıyor olabilir. Ama mezar kartıyla da ne olursa olsun bir bitiş yaşayacağını biliyor. Yani bugüne kadar engel olan unsurların ortadan kalkması gerektiğini, hadi o kaldırmadı diyelim. Yani buna Rabbim izin vermeyecektir. Yani bir son ya yaşıyor ya da yaşayacak. Çünkü burada tutarlılık sergileyememiş çapa kartıyla, istikrarlı davranamamış. Artık bu durumu düzeltmek istiyor ama ne yaparsa yapsın eninde sonunda olacak olan belli. Fareler kartı geliyor canlar, bakın. Bu bitiş, bu haksızlık demektir. Yani burada bir adaletsizlik söz konusu. Yani etrafı o kadar toksik insanla dolu ki aslında onun hayatı